Kapalı, kapalı her sevgiye gönlüm senden başka sevgiye kapalı, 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 kapalı. Dünya ahiret sevdiğimsin, dünya ahiret sevdiğimsin, dünya ahiret tek sevdiğimsin. Hastalıkta, sağlıkta hepsinin ben yanındayım, yanındayım, yanındayım. Yüce Rabbim şah damarından bize hep çok yakındır. Dua ile, niyaz ile yanındayım, yanındayım. İyileşeceksin, iyileşeceksin sevdiğim. Metanetli ol, sabırlı ol, sabırlı ol, sabırlı ol. Allah bizimle birliktedir. Allah sevenle birliktedir. Metanetini koru sevdiğim. İyileşeceksin, iyileşeceksin. Kapalı, kapalı, senden başka herkese gönlüm kapalı, gönlüm kapalı. Dünya ahiret sevdiğimsin, dünya ahiret sevdiğimsin, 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 sevdiğimsin.